Alan veriyor araçlara yakın olun da. Bak şu an etrafımız boş ya. Verdiği gibi çıkarız.
Hı.
Uzak veririz.
Boş boş. Hadi artık.
Gel.
Ho.
Bayağı shift attı. Direkt alalım buraya gel.
Efe dostum hadi gidelim. İki tane benzinim var Efe. Hadi gidelim abi basıyorum birine. Fark ettim. Fark ettim. Aha.
Ve dolu gibi kanka, çok kasıyor. Hangarı sağ tepesi dolu. Hangarı sağ tepesi fight'ta.
Oha oha adamlara bak Efe. Araba geliyor, az geliyor Efe. Şuraya geldi geldi bize geldi. Tara. Tara tara tara.
Kili çekin kili kili.
Ben uzakta baydım ya.
Ne olmuş oğlum orada? Üç tane araba koymuşlar.
Baga baksana. Full bug kanka orası.
Beyler bura boş lan galiba, anlamadım amına.
Geliyoruz.
Boş mu?
Gel Polat.
Hiç anlamadım ki.
Fena tarıyorlar ha.
Boştur oğlum orada kimse gözükmüyorsa araba araba.
Sağ taraf kastı zaten Ege bence ya.
Ege giriyoruz Ege.
Kanka girin şu hangarı kapatın.
Marked a location.
Bir bakın boş mu dolu mu? Bak be ben burada
Boş ara
Araba var.
adam baydım.
içeride hiç araba maraba yok.
Şurada bir mek vardı.
Marked a location.
Spam mı lan o? Spam.
Boş lan boş beyler.
Ha tamam boşmuş. Ha önümüze gelmiş valla.
Ha, bıraktı eve gelmişler.
Üç kas neredeydi? Ha, tamam. Ney? Tamam. Alan. Çok iyi lan. Arka full alan dışı. Hatta bizim olduğumuz tepe bile alan dışı.
Yükselelim mi Ege şu ön tepeye bir? Çok fight attılar.
Yok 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 oraya yükselme. Aytu bizim sağa tutmamız lazım. Yani sağdan bir tur rotasyon gelecek.
Hmm. Tamam. Oha fena kastı lan.
Bak bura alan oynayacağız ya, buradan oynarız.
Üç.
Dikkat et Efe.
Şuraya araba gelse duyarsınız değil mi?
Yani.
Yani.
Tamam ben orayı açıyorum bak, info verin bana.
Aytu Aytu geliyor, makların geliyor.
Buggy de geldi lan şuradan gider.
Aytu geliyor, bize geliyor Aytu.
E geliyor.
Bok gibi yerde durdu ha. Makların da kafa attı onlara.
Önüme araçlar geliyor Ege. Geliyorlar.
Önün he sık Polat
Marked a
Şura şura.
sık Polat sık Polat sık.
location.
Gidiyorlar gidiyorlar. Sıkma Ege sıkma.
Teksin şu an.
Yo yo bana gelmiyorlar kanka. Dört araba. Ama bir kayarsam senin.
Aytu cross koysana.
Koydum.
Efe sen de bir bak bu tarafa doğru. Gerçekten uzak.
Aa fightlıyorlar lan.
Ben Polat'a döndüm ya. Kafam mafa gelir şimdi.
Onlar fightladı, buraya doğru koşuyor bir tanesi. Hmm.
<coughs> Nerede Ege?
Polat artık biliyorlar.
Aa Aytu.
Aynen. Ben alandayım bu arada. Oo helal lan Ege.
Helal lan.
Çok iyisin.
Geleyim mi Ege sana? Ege arkan geldi. Ege buraya Ege.
Marked a location.
Efe şu solda sis var ha.
Ben görmüyor ha.
Help!
Ben bayıldım.
Oo oynayabilir mi?
Oynarlar ha. Aytu yapma lan.
Çekemedi beni de, çekemedi beni de.
Şu sol tepeye
Aytu aşağı sürünsene, Aytu aşağı
Marked a
şuraya çıktım ben.
sürün. Gel gel buraya
location.
Geliyor oynuyor oynuyor
sürün.
Watch out!
oynuyor.
Sürün bayağı sürün.
Niye abi? Çık çık Ege, çık Ege, çık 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 gel gel çık.
Tamam gel sürünü sen.
Alan dışlar, alan dışlar, ben sürünüyorum.
Sürün Aytu sürün, seni bitirtmeyiz.
Sürünüyorum sürünüyorum, bakarsınız. Ege in bence, sen de support.
Bana oynuyorlar.
Oynadılar Efe.
Supportum sana.
Polat oynadılar Polat.
Atıyorum Ege.
Geldi adam üstüme geldi beyler.
Helal oğlum, çok iyi. Bir tane daha geliyor.
Ege sen Aytu'yu tut Ege, Aytu'yu tut, geldim.
Polat support, Polat, Polat support.
Sessiz.
Polat support, Polat.
Tamam sessiz sessiz.
Aytu en aşağı çeksene.
Araba geldi bana. Benim araba geldi.
Ölme.
Polat support at.
Helal lan takım size.
Geldi kanka, geliyor. Bayıldı.
Tek mi?
Var mı daha?
Var var. Arkadaşlar arkada yani. Şu an bu baygın.
Nerede?
Kilimi çektim ha üstten.
Yanımda şu an, baygın yanımda.
Üstten kili çektim beyler.
Nerede adamlar nerede? Tamam daha üstü yok.
Polat M dört alabilir miyim?
Hayır lan oğlum, ikinci kili çekemedim lan.
Polat M dört var mı?
Beyler tepesi çok eksik ha, tepemiz iki şu an.
Watch out!
Tepe iki.
O oynayacağız oynayacağız oynayacağız.
Tamam oynayalım mı Efe? Oynayalım mı?
Diğerini de çektiler.
Watch out!
Eğime
Hadi
Oynayalım mı gel.
girip bombalayacağım.
hadi.
Support atın, bir kişi support at.
Polat soldan baksana.
Tamam bu.
Polat support at.
Bakın üstüme bakın, çıkarttırmayın.
Biz direkt Ege ile eğimlerine giriyoruz.
Polat adam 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 ağızda adam ağızda.
Ege.
Bekle Ege.
Bekle ne Efe o ağza ne atar patlayacak.
İkiler şu an.
Aytu bekle Aytu bekle Aytu bekle.
Nate'le nate'le.
Ben de attım bekle acele etme acele etme.
Patlattım birini.
Bekliyorum.
Tamam vurdum vurdum vurdum.
Kanka kilini çaldılar, kilini çaldılar.
Çok iyisin be.
Ya oğlum.
Bu bura dolu beyler.
Watch out!
Efe M dört var mı?
Var var.
Ben de geliyorum M dört almaya.
Bunda da M dört var Ege gel.
Ben bulurum ya bunu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bunda buggy var, bu buggy'ye geçiyorum ben.
Ben bir sene bekle oynayacağım.
Yanımdaki buggy'ye. Tam hangarda benim mek.
Oğlum adamım açık lan. Yok kulübeymiş.
Nerede?
Bu alan güzel alan ya sıkıntı yok. Şuraya falan oynarız beyler. Gelin hadi loot aşamasını bırakın bir.
Ege mini'yi bırakayım mı?
Bırak bırak. Loot aşamasını bırakın gelin bölümümüzü açalım.
Gel gel Polat gel Polat gel sal loot'u sal.
Geliyorum kanka, aracım var.
Gözümün önünde iki tane kill gitti.
Önler.
Bir tanesi bir tane.
Önler bayağı dolu ha beyler.
Ege vurmaya oynarız bu arada.
Şu şuraya mı oynasak biz diyeceğim de orada bir kişi var.
Watch out!
Kanka gelin benimle. Gel gel.
Ege üstündeki pikliyor Ege.
Oğlum üstünde adam var lan. Ya bu nasıl yükseltiyor tepe ya? Tamam beyler buraya gel gel buraya gel buraya
Baydım onu.
Watch out!
smoke.
Marked a location.
Baydım onu, ben yükseldim buna.
Yüksel. Ya kanka niye vurmuyor ev ya? Tamam beyler yaşayayım biraz. On on. Efe smoke at. Bomb info nasıl atıyorsun?
Efe nerede lan?
Ve şu Efe'nin sağına oynasanıza Polat. Al bakayım Efe'nin sağına oyna.
Oynadım.
Ben de geliyorum Efe.
Helal.
Baygın oyna. Oyna oraya oyna.
Geliyorum Efe.
Oyna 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 oyna.
Son, son bir, son bir orası.
Aytu sen de gel. Aytu Aytu drive by dene. Aytu drive by dene. Polat sen dur, Aytu drive by dene.
Nerede?
Tamam baygın.
Çok iyi kaldın mı lan?
Ha gel Aytu'nun önüne son, Aytu'nun önüne son. Son.
Ayto düşme lan.
Nerede Aytu?
Bir canı var.
Uzak tarıyor kanka, uzak tarıyor.
Tamam vurdum vurdum. bir vs dört.
Yapma lan.
Heh.
Tamam beyler şimdi bak oyun çok basitleşti.
Helal beyler, helal beyler.
Oyunum gitti, ne oluyor? Heh.
Çok iyisiniz.
Evi unutma.
Oraya bakıyorum ben şu an.
Efe git önden yer al. Alan geliyor.
Galiba önüm burası dolu mu?
Yok yok alan, alan olan yer dolu değil. Bak gir o eğime gir o gördüğün eğime gir. Dolu mu ora? Dolu.
Geldim geldim Efe, vururuz Efe gel.
Gir oraya gir oraya gir oraya.
Kitleyim. Aytu bomba atacak Aytu.
Polat gir direkt Polat gir direkt Polat gir direkt.
Ben de bomba.
Polat oyalaman lazım. Biriniz bir şey yapsın.
Kanka bak bekle.
Polat girsene direkt Polat o gördüğün yere gir direkt.
Oğlum bu ne ya Efe ya.
Ege dur.
Al bakayım gir Efe.
Aytu dur.
Efe tutarsın abi, bombası kalmadı bence onun. Gel Efe tut.
Biliyorum.
Polat ölme, Polat ölme.
Sağ üstte araba geldi lan. Ha, öldü.
Gelsin gel.
Öldü öldü öldü. Polat.
Polat ölme, Polat ölme.
Polat yanımıza gelme
Bekle
Gel lan yanımda
lan.
bombalı.
durma. Git git git.
Tek mi
Beyler beni
Bekle bombalıyım kanka.
oğlum bu?
dinler beni dinler misiniz? Tek şu adam. Çıkın vurun şu adamı.
Tek değil tek değil. İki tane bomba geldi.
Bomba geldi. Efe bas gitini, bas gitini beni al.
Bayıldı. Yok bayılmadı.
Bayıldı mı?
Bayılmadı. Hayır bayılmadı.
Yok.
Efe şurada adam var. Seni vuracak Efe.
Marked a location.
Şu en soldaki.
Marked a location.
Al smoke.
Araç patladı. Araç patladı.
Efe Efe dur Efe dur lan dur. Efe ölüyorum Efe.
Help!
Helal oğlum sana.
Helal lan Efe.
Şu kadar basit
Yani
Adamsın oğlum lan.
ya.
ya.
Gelin oğlum bana.
Yok.
Efe iyiyim. otuz
Bu lan bu.
Sürün bana.
saniyem var Ege.
Ben sürün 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 Polat sürün Polat sürün sürün.
Kanka çok zor ya.
Durun bakmazlar belki.
Vuracaklar kanka beni de.
Efe smoke, Efe smoke atsana.
Biliyorlar.
Efe smoke at.
Yok ki smoke yok.
Zaman var daha. Efe sağında smoke'ta adam yatıyor.
Al.
McLaren sağı. Bak McLaren sağında
McLaren sağında mı?
Tamam gördüm.
bomba at.
Gördüm de sola piklemeyeceğim ya.
Efe iki yüz lira. Kanka Polat beni dinlesen kanka şunu başta Efe yerine sen yapacaksın.
Kalabalık hep Ege.
Sağın önünde.
Yok solunda da var sağında da Efe.
Efe aldın mı orada beni sen de?
Aldın ya hadi kanka lan yaptın lan. Çok iyi. Ha arabaya bindi.
Heh. İki iki çok iyi.
Their vehicle is smoking!
O ne oğlum?
Oy.
Bas gitti ne?
Bitiremez.
Tamam.
Aa çok iyisin.
Aa Efe tamam.
Aa!
Çok iyisin be.
Aa! Sağ.
Helal lan.
<laughs> Sakin ol.
Sağdan soldan oyna bence.
Bilmiyor. Tam yerini bilmiyor ya şu an bizi.
Soldan oyna bence. Sen
Yaptın lan
Tamam sessiz
düşünme.
onu.
Bombası var.
ol bekle.
Bombası ses ol ses Efe alır ses ol. Kayanız oldu. Aynen.
Patladı.
Her zamanki yaptığın şeyi yapacaksın oğlum, sakin ol.
Duydu mu lan?
Sizin niye bombanız yok ya?
Aa sola geçmiş lan adam. Aynen tam önüne.
Buradan ölürsen ölme şansın var ha. Neyse.
Sağında Efe sağında.
Nereden oynayacağım ki?
Polat karışma karışma. Polat karışma. Polat karışma.
Tamam.
Bence sağdan oyna bak biraz arkadan. Hala kayada. Ne yapıyor oğlum bu? Şu an kötü yerde duruyorsun Efe. Bak git en sağa git. Heh, heh, en sağ en sağ ilk olduğun yer. Aynen.
Alan mı ki ora?
Alan alan.
Helal lan.
Helal.
Helal oğlum sana lan.
Adamsın.
Helal lan sana. İşte bu oğlum ya. Helal.
Yani Efe şu ekstrayı yapmasa öleceğiniz beyler yani. Or artık oraya gireceğiniz kanka.
Harbiden ha.
Nakları düşünmeyeceğiniz. Nakları sonra tutarsınız. Oraya girip vuracaksınız yani.
Yine on vurdu baba, yine on vurdu.